Selamun Aleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz çok şükür elhamdülillah. Rabbim herkese sağlık sıhhat versin arkadaşlar. Bugün yine çok güzel bir modelle geldim arkadaşlar. Şöyle iplerimi göstereyim. Ben yazmamı da hazırladım. Sizler iplerinizi hazırlarken ben de küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup zil butonunu aktif hale getirirseniz bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Vakit kaybetmeden hemen modelimizin yapım aşamasına geçelim. İplerimizi kenara alarak başlıyoruz. Evet, şöyle modelimi başladım. Ara mesafesi ayarladım arkadaşlar. Şöyle bir, iki, üç, dört tane zürafa yaptım. Zürafanızın sıklığına ya da genişliğine göre siz de e, istediğiniz boyutta koyabilirsiniz. Çiçeklerimiz üst üste gelmesin. Zürafamı yaptım. Geri döndüm için arkadaşlar. Sıralı bir model, başladığımız model. Küçük bir kirpik yaptım. Kirpiğimin üzerine ipimi alıyorum. Yukarı çıkarken kullandığım ipin arasından geçirdim. Tekrar küçük bir kirpik yerleştirdim. İpimi tekrar yuvanın içine geri aldım. Tekrar bu ipin üzerine çıkıyoruz. Yukarıda tekrar küçük kirpiğimizi yerleştiriyoruz. Aşağı aldım. Tekrar yukarıya alıyorum. Ortadan aldım. Kirpik yerleştirdim. Aşağı iniyorum. Yukarı çıkıyorum. Bu şekilde dört kirpik olana dek yaprağımızı tamamladık. Şöyle yaprağımız oluştu. Hemen kenarda bir tane kirpik bırakıyorum. Bunun üzerine çiçeğimizi yerleştireceğiz. Hemen burada ipimi aşağı e, zürafalarımızın yanına alıyoruz hemen. Burada ara mesafesini yapıyoruz. dört tane ara mesafesi koymuştum. Aynı şekilde dört tane buraya da zürafa yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beşinci zürafaya hemen geri dönüşümü yapıyorum arkadaşlar. Aynı şekilde buradaki yaprağı yapraktan aynı şekilde buraya da yapıyorum. Kirpiğimi yerleştirdim. İpimi üstüne alıyorum.
Alttan girdim. Kirpik yaptım. Tekrar alta iniyorum. Bu şekilde dört tane olana dek aynı işlemi yapıyorum. İpimi aşağı alıp tekrar yukarıya çıkıyorum. Ve üste küçük bir kirpik yerleştiriyorum. Kirpiğimi yaptım. Aşağı ipimizi alıyoruz. Pırpırımızı yerleştiriyoruz. İpimizi zürafamıza alıyoruz. Burada ipimi çıkartmak istiyorum. Çünkü iki tane çiçek yapımı göstereceğim. Şu şekilde biliyorsunuz ben sizlere model anlatımı yapıyorum. O yüzden şöyle kısa kısa anlatımımı yapacağım. Gerçekten çok güzel bir model olacak. Şimdi ilk sarıyla yapmıştım. Şimdi diğer rengimizi de alalım. Kirpiğin ucuna sabitleyerek başlıyorum. yedi tane kirpik yapacağım aynı yuvanın içine. Buradaki kirpiği sabitledim. Hemen üzerine tekrar kirpik yapıyorum. yedi tane kirpiğimizi tamamladık. Sayalım. üç, altı, yedi. Hemen ipimi üste alıyorum. Burada modeli çevirip yapabilirsiniz. Ama burada size ben modeli çevirmeden yapımını gösteriyorum. Şöyle iğnemi aldım. Aynı yukarı çıkarken yaptığım yöntem gibi. Evet. Benim sistemim o değil aslında. Bu ama asıl sistem şu. İpi buradan alıyorum. Bunu da buradan alıyorum. Bakın. Zürafalarımın arasına bakın. Bir iğne oyacı olarak söylüyorum. Hangisi kolayınıza giderse onu yapın. Yani bu şekilde bana kolay geliyor ve bu şekilde atmak hoşuma gidiyor. İpi alıyorum. Yine aynı ipi çevirip geri takıyorum. Bu da gayet güzel bir yukarı çıkma yöntemi.
Geri giderken, yukarı çıkarken yaptığımız işlemi yapıyorduk. Şöyle göstereyim, zürafalarımı yaptım. <coughs> Hemen şuradaki boşluğa ipimi sabitliyorum. Buradan zürafaya geçiş yapıyorum. İpimi tekrar geri döndürüyorum. Aynı yuvanın içine geri giriyorum. Şöyle göstereyim. Buradan bir sonraki zürafaya geçişimi yapıyorum. İpimi üste alıyorum. Yine aynı yuvanın içine iniyorum. Bu üst modelimiz aynı bu şekilde devam edecek. Zürafa yapıp tekrar geri dönmek. Kipir kipir sıralı bir modelimiz arkadaşlar. Yine zürafa yaptım. Hemen geri dönüşümü yapıp aynı yuvanın içine ipimi geri alıyorum. Hemen vakit kaybetmeden diğer rengimi de göstermek istiyorum arkadaşlar. Oldukça basit, sıradan ama gösterişli bir iğne oyası modeli. Hemen ipimi sabitliyorum. Sabitleyerek başlıyorum. yedi tane yan yana kirpik yapıyorum. altı, yedi. İpimi üste aldım. Modelimi çeviriyorum. Diğerini çevirmeden yaptım. Burada çevirdim. Düz gidimini de gösteriyorum arkadaşlar. Size nasıl kolayınıza geliyorsa o şekilde yapabilirsiniz. Son kirpiğimi de zürafa yaptım ve ipimi yeşil yaprağımızın üzerine tutturdum. Modelimi çeviriyorum şimdi. İlk yuvaya geçtim. Tekrar geri dönüyorum.
Şurada zürafaya geçiş yapıyorum. Geçtiğim zürafanın içine dönüyorum. Ve tekrar iniyorum. Üst modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Zürafamıza geri dönüp aynı yuvaya geri iniyoruz. Çok güzel bir iğne oyası oldu arkadaşlar. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum. Gerçekten çok beğendim. Evet, şöyle son haliyle karşınızdayım. Sıralı, gayet güzel. Çok hoş bir model oldu arkadaşlar. Şöyle yakından da göstereyim. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videolarımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.